Şeytanın hiçbir gücü yoktur. İnsanı sevdiğinden ayıramaz. Yeter ki insan şeytanı kendi nefsinden bile daha çok sevmesin ve nefsinden ayrılmak istemesin. Eşsiz bir hayat için şeytana uymasın. Harut ve Marut'un tüm uyarılarına rağmen eşleri birbirinden ayırmak için yine onlardan öğrendikleriyle eşleri şeytanın tuzağına düşürmesin. Nefsini eşinle kapatırsan şeytan sana hiçbir şey yapamaz. Bugün ailenin korunması için eşine sahip çıkmalısın. Bu dünyadaki eşin seni cennetin kapılarına kadar götürecektir. Eşsiz kalınca insan şeytana daha açık hale gelir. Eşi nefsini örter insanın ve onu cennete hazırlar. Ailenin korunması İslam dininin önceliğidir. Medyum medyayla şeytan fırsat bulduğu her an senin en mahremine saldırır da saldırır. İnsanı bu dünya hayatında eşsiz bırakmak, onu daha kolay ele geçirmek içindir. Şeytanın hiçbir anı yoktur ki bir eşi olsun. Yapayalnızdır şeytan. Lanetlenmiş şeytan. Her mutlu aile gördüğünde insana olan kıskançlığı o an daha da depreşir. Ateşi kızışır ve kötülüğü artar. Oysa ondan korunmak çok kolaydır. Allah'ın ipine sarılan eşler birbirlerinin gözlerinde cenneti görürler ve mutlulukları arttıkça şeytandan daha da uzaklaşırlar. Tüm insanlık tarihi birbirlerinin gözlerinin içinde cenneti gören eşlerle doludur. Ama bugün şeytanın ateşi insanların gözlerini sarmıştır. Ateşten ekranlara eşlerinin gözlerinden daha çok bakan insan cennet yerine cehennemi görmektedir artık birbirlerinin gözlerinin içinde. Kurtuluş için insanlar ateşten ekranlardan bu dünyadaki eşlerine dönmek zorundadırlar. Eşini kaybeden insan her an cehenneme daha çok yaklaşır. Bu dünyada olsalar bile birbirlerine sarılınca cennet uykuları içinde uyurlar. Şeytan bir daha onların arasına giremez. Tek başına, eşsiz, cennetten çok uzakta, kendi ateşiyle baş başa kalır. Tek bir an vardır ve başka hiçbir şey yoktur. Önemli olan yeryüzü halifesi insanın cennette kendisini bekleyen eşidir. Mucize ve insan birbiriyle eştir. Bu dünyada şart olan Allah'ın ipini hiç bırakmamak ve temiz bir kalple ölebilmektir. Kalbin içindeki zaman hala o tek bir andır ve insanı o tek bir an üzerinden cennete götürür. Bir cennet anı.
Cenneti yazmak, cenneti düşünmek ve cennette olmak. İşte Mehdi'nin sırrı. Mümkün mü? Kelimelerle mümkün. Bizi cennete götürecek kelimeler. Cennetin kelimeleri. Ve cennette bir insan dünyadaki her şeyden kurtulmuş ve yeniden cennete dönmüş. Cennette bir insan, Cenab-ı Allah'ın sevgili bir kulu, onun kelimeleriyle düşünen, hareket eden sevgili bir kul. Tüm melekleriyle cennette, o bir anın içinde ve tek bir. Sözün birliği için kelimeler insanları bir araya getirmeli. İşte bu birliği kuran kelimeler cennetten geldiler ve Kur'an-ı Kerim olarak her insanın kalbine indiler. Şimdi her insan kalbini okumak için var. Sadece bunun için var. Kalbini okuyabilen insan cennete geri dönecek. Okuyamayanlar cehennemde yanacak. Okumak için Cenab-ı Allah'a iman etmek şarttır. Kalbin kelimeleri böyle istiyor çünkü. Başka türlü onlarla bir okuma yapmak mümkün değil. İnanmayan bir insan kainatı nasıl okuyabilir ve kainatı nasıl yazabilir? Ey insan kalem! Hem okumalısın hem de her okuduğunu kainata yazdığının farkına varmalısın. Yoksa bir olmak mümkün değil cennetteki kelimelerle ve bir olmayınca cennete giremeyeceksin. Kelimeler seni istemeyecek kalbinin içinde, vahyin yurduna, Sidretül Münteha'nın ötesine, meleklerinden ayrı tek bir ruh olarak. Ey insan kalem! Yazının sahibi Allah'tır. Yazı kainatın tümüdür. Sen okumayı öğrenince bir kalem de olursun artık ve yazmaya başlarsın o zaman. Yazarak bulursun hakikati. Sen kimsin? Rabbin kim? Sen onu bilince o da seni bilir. Tüm melekelerinin sahibi O'dur. Senin bir varlığın yoktur ki. Tek bir kalem vardır aslında ve tek bir yazan. Kim, kimden kaçıp sana sığınacaktır ki? Birlik sağlanmıştır işte. Cennette bir hayal olmaktan çıkmışsındır artık. Hayalin kendisi olmuşsundur. Söz biter bir insan için. Tüm varlık alemi susar. Ve tek bir ses işitilir. Bu ses Hazreti Musa'ya Tuva Vadisi'nde seslenen sestir. Ve secde ederiz hepimiz. Cennet bir secde halidir. O kadar yakındır insan Cenab-ı Allah'a. Secdede tek bir kalp vardır ve tüm konuşmalar artık o kalbin içindedir. Kalbin dışında kalanlarsa cehennemdedir.
Dünya hayatında kalbini temiz tutabilen her kimse muhakkak cennettedir. Cennet kalbin yurdudur. Kalpsiz bir insan içinse cennet yoktur. O insanın yurdu cehennemdir ve sürekli kalacaktır orada. Bir odun gibi yanacaktır. Gaybı bilemedik ama hissettik. Mutlak gayb Allah'tır ve Kur'an bizi ona götürür. Allah adıyla birlenir her şey ve Allah adıyla bilinebilir. Birlenen her şeyin içinde zaten insan da vardır. Çünkü kendini bilen Rabbini bilir. Gaybı bir insan bilemez ama Kur'an-ı Kerim'i bilir. Kur'an insana gaybı hissetmesi için gönderilmiştir. Mutlak gaybı Cenab-ı Allah'ı. Tefekkür ve tedebbürle insan tüm melekeleriyle Kur'an'ı anlamak için gayret göstermelidir. O zaman yaklaştırılır ona gayb ve Kur'an-ı Kerim üzerinden görebilir gaybı. Zikir, tefekkür ve tedebbürle bir daha hiç ayrılmamak için ondan. Ey insan, kendini bilmeye çalış her şeyden önce. Sen kimsin? Ve içinde yaşadığın bu kainatın bir sahibi var. Senin bir sahibin var. Hepimizin bir sahibi var ve tek bir kitabı var. O kitap Kur'an-ı Kerim'dir ve hepimizin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Şimdi okumaya başla o zaman tüm kainatı Kur'an-ı Kerim'in ışığında. Tertemiz bir ümmi olarak ne okumuşsan daha önce, ne biliyorsan hepsini unut. Durma. Tertemiz bir zihinle, temiz bir kalple okumaya başla. Hadi. Ey canlı kitap! Kendini okuyan insan canlı değilse, kendini okutmayan kitap, her bir insanla daha fazla canlanan kitap ve kalbinin temizliği ölçüsünde her mümine zamanı gelince gaybı gösterecek kitap. O kısacık anın içinde sonsuz bir özgürlüktür Kur'an. Dünya hayatı o kısacık andır işte. Sonsuz bir Kur'an hayatının yanında. Ey Kur'an dostları! Cenab-ı Allah'ın en sevgili kulları! İyi okuyun Kur'an'ı, temiz bir kalple okuyun ve siz de gaybı hissedenlerden olun. Ve Kur'an-ı Kerim vesilesiyle Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya gayret edin. Allah'a varmak içindir bütün okumalar. Kendini bilmek, Rabbini bilmek içindir. Ve bu dünya hayatının tek gayesi budur. İmtihanları layıkıyla geçmek, kalbi hiç karartmamak ve tertemiz bir kalple yeniden Allah'a varmak içindir.
Yoksa dünya nimetleri bir insanı azdırabilir. Nefsi bir oyun eder insana, ona cenneti unutturabilir. Oysa insan gaybın kelimeleriyle cennet hayatı için yaratılmıştır. Mutlak gayb Allah'tır ve tek bir bilgi vardır tüm kainatta. O bilgi insanın kalbine emanet edilmiştir. Kalbinin temizliğiyle okuyabilir insan kainatı. Kendi kalp aynasında görür hakikati ve o ayna sayesinde bilir kendini, kim olduğunu ve Rabbini. Ey insan! Gaybı bilmek için Kur'an-ı Kerim oku ve bir gün gelir de kalbinden gayba bir kapı aralanırsa hiç durma, gir hemen. Çünkü sen miraca yükselmiş peygamberin ümmetisin. Belki o en sevgili karşılayacaktır seni nurlar denizinde. Ey sevgili, en sevgili, tek bir sevgili. Geldik işte biz de huzura. Kağıtların birbirlerine yaptıkları incelikler öyle yaşamalı işte. Bir kağıt inceliği kadar. Sonra en güzel kelimeler konar üzerlerine. Ve okursun o yazıları. İlk önce kağıtlar okur üzerlerindeki yazıları. Onlar bilir hakikati. İlk önce onlar bilir her şeyi. Kağıtlar ve ağaçlar. Sonra kuşlar. Bir cennet diliyle seslenir sana tüm kainat ve okursun sen o kağıtları. Kalbinle okursun ama kalbinin temizliği ölçüsünde anlarsın okuyabildiklerini. Şimdi bir tercih yapma zamanı. O incelikli kağıtların üzerindeki her şeyi okumak varken neden sen hepsini okuyamayabiliyorsun? Kalbinin aynasını temiz tutamıyorsun. Oysa o kadar kolay ki kalbinin temizliği, iyilik, namaz ve dua ile. İnsanın başının secdeye ermesi o kadar zor mu? Bunca kirli kalp ve kendi hayatının sırrını bile bir türlü okuyamama. İnsan çok talihsizdir aslında. Kendini bilmek istemiyor, hakikati bırakıp gerçek olmayan sanal bir hayatın içinde yaşamaya zorlanıyor. Medyum medya yapıyor bunu daha çok ve buna zemin hazırlayan da yanlış bir eğitim metodu. Hayatın tevhid bilgisi yerine onca gereksiz teferruat öğretiliyor ona. Çocuk hiçbir şey öğrenemeden büyüyor.
Belki hiç eğitim almasa çocuk çok daha fazla şey öğrenecek tabiattan. Tabiatın içinde büyüyebilen çocuklar için söylüyorum elbette tüm bunları. Ateşten ekranlara tutsak edilmiş çocuklar için değil. Şimdi her türlü eğitimde ateşin üzerinde ve ondan hiç kurtuluş yok artık. Çocuklar yana yakıla uzaklaştırılacaklar kendi tabiatlarından ve sonra unutacaklar tabiatı iyice. Hızlı bir sanal hayatın içinde kaybolacaklar. Kendilerini bir daha hiç bilemeyecekler, birbirlerini anlamayacaklar ama şeytanı bilecekler her an. Çünkü onu aralarına almadan birbirleriyle hiç konuşamayacaklar, görüşemeyecekler. Şimdi Allah adıyla söylüyorum size. Çocuklarınızı çekip alın Deccal'in gözlerinin önünden. Saklayın çocuklarınızı Deccal'in o her şeyi görmeye, duymaya, bilmeye çalışan tek gözünden, ateş gözünden, şer gözünden. Ey Cumhuriyet'in, sarışın, karaşın tüm aileleri! Bu tuttuğunuz yol, yol değildir. İleriye giden bir yol hiç değildir. Tam tersine geriye, en geriye, ateşe doğru gidiyorsunuz. Daha da ötesi artık ateşe tapıyorsunuz. Gelin vazgeçin çocuklarınızın diri diri yanmasına vesile olmaktan. Yapın tercihinizi şimdi. Dışarıda, bahçede, serin ağaçların altında bir kağıt inceliğiyle yaşanan o eşsiz hayat mı? Yoksa güneş girmeyen kasvetli bir odada, ekranın o ateşten gözün önünde şeytan tarafından tutsak edilmiş hayat mı? Söyleyin hangisi? İlk okumasını bu kağıtların inceliğinde yapan ey sevgili okur! Kalbin dili tekbirdir. O dili bilen insanı ise şeytanın ateşi yakamaz. İsterse tüm dünya Deccal'in gözünün içine bakar olsun. Sen yine de her an sevdiğini görürsün. Aşkın dili kalbin dilidir ve en iyi aşk mektupları gurbetteyken yazılır. Ey aşk! Bildik seni biz ve bir daha da hiç unutmadık. Ama hiç. Allah'ım yardım et. Öyle bir zaman ki aklı da koruyamıyor insan, kalbi de. Şeytan teknolojisiyle saldırıyor. İnsan da bu saldırıya gönüllü olarak karşılık veriyor.
Gel, ne olursan ol, yine gel. Yeter ki bizi bir an önce dumansız ateşinin içine al. En hızlısı yap bu zamanın. Ateş üzerinden okuyalım, konuşalım, ateşin içinde yaşayalım ve o gün gelince bizi ateşin kendisi yap. Birbirine benzemez gibi görünen konularda bilginin de tevhid esası üzerine devamlı olarak düşünmek, her türlü tehdide karşı tedbir almak, şeytanın ateşinden korunma yollarını insanlara anlatabilmek için her an bir iş ve oluşta olmak. Ama dilsiz bir dünya. Hiç kimseden bir ses çıkmıyor. Tüm bilgileri birleyen bir ses. Teferruatın sığ sularında boğuluyorlar ve yeni bir okuma yaparken kendi bilgiciklerini unutup temiz bir zihinle okuyamıyorlar. Açılamıyorlar temiz sulara. Sığ sularda yaşamayı kendileri seçiyorlar. Bu yüzden de susuzluklarını bulanık sularla gidermeye çabalıyorlar. Kur'an-ı Kerim karşısında her insan biriciktir. Temiz bir kalple ve temiz bir zihinle o kaynak sularından doyana kadar içebilir ve cevap aradığı tüm sorularına muhakkak bir karşılık bulabilir. İnsanı vahiyden uzaklaştırmak için şeytan teknolojiyi geliştiriyor. Temiz bir su içememesi için dünyayı kirletiyor. Yer üstünü, yer altını yağmalıyor. Dünyayı yağmalayarak insanın dışını, gıdaları bozarak içini kirletiyor ve sonra da ateş teknolojisiyle tepelerden dalga dalga üzerine iniyor. Vahyin yurdunu, o kalbi muhasara altına alıyor. Allah'ım yardım et. Çok yakında insanların senden yardım dileyecek bir mecali bile kalmayacak. Ne olur yardım et. Sen yardım etmezsen öyle güçsüzüz ki hepimiz. Bu muhasara altında bırakılmış kalbi korumaksa çok zorluyor artık bizi. Ne olur yardım et. Temiz bir kalp için, temiz bir zihin için, temiz bir nesil için ne olur yardım et bize. Senin yardımın gelirse şeytan bize ne yapabilir ki Allah'ım? Tek bir kelimeyle söndürürüz onun ateşini ve dünya yeniden o temiz günlerine döner. Cennette bir olmak yeniden mümkün olabilir mi o zaman? O tek bir zaman. Allah'ım ne olur yardım et. Seninle yeniden bir olabileceğimiz o tek bir an için bize son bir defa daha yardım et. İşte Mehdi'nin sırrı.
İnsan bazen kainatta ne olup bittiğini anlıyor da dünyada olanları pek kavrayamıyor. Öyle günler içindeyiz şimdi. Bulunduğumuz anın parçasının içinde debelenip duruyoruz ve her gün kendimize daha fazla zarar veriyoruz. Dünya hayatını anlamak için bir şeyler yapmalıyız. Anlamak ve her şeyi bir iyiliğe dönüştürmek. Bir nano ahlaksızlık üzerine yeniden kuruluyor dünya. Her türlü kötülük bir tek iz bile bırakmıyor onlarda. Vicdansızlık hakim olmuş hepsine. Zulme karşı bir araya gelmeleri için bir vicdan gerekliydi önce. Şimdi hepsi rahatlamışlar. Her insanı üzebilecek bir olay olunca tüm vicdanlar tam harekete geçmek üzereyken nano ahlaksızlık devreye giriyor ve vicdanları üzerinde hiçbir iz kalmayacak şekilde kendini yeniliyor. Acının, sorumluluğun yerini taş gibi bir vurdum duymazlık alıyor. Dünya hayatı bir eğlence sirkine dönüşüyor. Kafesler içinde acı çeken insanlar ve onları alkışlayan seçkin güruh ve seçkin güruhun takipçisi, teknoloji bağımlısı, hipnoz altında bırakılmış diğer insanlar. Medyum bir medya yönetiyor onları. Ne içeceklerini, ne yiyeceklerini, ne giyeceklerini ve kimleri sevip kimleri sevmeyeceklerini bile o medyum medya fısıldıyor onlara. Ve bir gün hipnoz altındaki o takipçi insanlara da sıra geliyor. Onlar eğlence sirkinin kafeslerinin içine kapatılıyorlar. Her türlü zulmün küçük hisseli hissedarlığından çıkarılıyorlar. Ama artık çok geç. Boş yere yalvarıp yakarmayın. O seçkin güruhun vicdanlarını yeniden harekete geçirmek için. Nano ahlaksızlık her yerde şimdi. Gün geçtikçe de daha fazla insanı içine alıyor ve kötülük hiç durmadan yayılıyor. Kainatta olup biteni anlayanlar için korkulacak hiçbir şey yok daha. Tek bir iyilik bile yapabilse her insan o an vicdanı harekete geçer ve hay olur. Kendini yeniden hatırlar insan. Şeytanın zulmüne karşı her an, her yerde baş kaldırması gereken insan. Bir insana önce biz bir iyilik yapalım, sonra da onun bir iyilik yapmasına vesile olalım. Göreceksiniz ki her yapılan iyilik karşısında şeytan gerileyecektir. Teknolojisi dağılacaktır. Zihinlerin üzerindeki hipnoz etkisi bitecektir ve o eğlence sirkinde geçirdikleri her an için onca insan gözyaşı dökecektir.
Birbirlerine sarılacaklardır hepsi ve bu küçük, yorgun dünya o sonsuz kainatta mutlu bir yer olmaya devam edecektir yine. Taş evlerden, bahçelerden, ağaç altlarından ney sesli çocukların doğal sesleri yükselecektir semaya. Şimdi her insan sevinç gözyaşları içinde bir defa daha şükredecektir Cenab-ı Allah'a. İşte Mehdi'nin sırrı.